Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam 5. Sınıf Türkçe Soru Bankası ile beraberiz. Bugünkü dersimizde mantık muhakeme bölümünden sözel mantık konusunu işleyeceğiz. Sözel mantık konusunda sıralama soruları, tablo hazırlama soruları ve yerleştirme soruları olmak üzere 3 başlık bulunuyor. Bu başlıklar soru tiplerine göre hazırlanmış başlıklar arkadaşlar. Bu başlıkları incelemeden önce sözel mantık nedir, neye yarar? Bu konuda bilgi edinelim. Normal bir soru ile mantık sorusu arasındaki farkı anlamak için şu örneği inceleyelim. Normal soruda 2 artı 3 kaç eder şeklinde bir soru görürüz. Mantık sorusunda ise 2 ile neyi toplarsak 5 eder, 2 ile hangi sayıları toplarsak 5 eder şeklinde bir soru karşımıza çıkar. Normal bir soruda sizden belirli bir işlemin sonucu istenir. Türkçe dersi için bu bir metnin konusu ya da ana fikri olabilir. Mantık sorularında ise belirli bir durum ortaya konur. Bu durumla ilgili kesin olarak bilinenler maddeler halinde numaralanır. Açıkça verilmeyen ama verilen bilgilerin tümü bir arada incelendiğinde anlaşılabilecek bilgiler sorulur. Çok bilinen şu bilmeceyi inceleyelim. Bir koşu yarışmasında ikinciyi geçen kişi kaçıncı olur? Görsel bir yardım almadan bu soruyu cevaplayanların çok büyük bir kısmı cevap olarak birinci olur diyecektir. Sorumuzu somutlaştırmak için aşağıdaki görseli kullanalım. Görselden yardım alarak soruyu çözenlerin hemen hemen tamamı cevap olarak ikinciyi geçen ikinci olur diyecektir. Çünkü burada üçüncünün ikinciyi geçtiğinde onun yerini aldığını görecektir. Bu tip sorularda soruyu okurken bir taraftan da soruyu anlamamızı kolaylaştıracak bir tablo ya da şema çizmemiz gerektiğini unutmamalıyız. Sıralama soruları. Bu tip sorularda belli sayıda kişinin ya da varlığın bir sıralama içindeki yerleri sorulur. Verilenleri dikkatle okuyup önce sıralamadaki yerleri kesin olanları belirlemeliyiz. Bu kesin bilgiler bize diğer verilenleri sıralamaya yerleştirmek için yardımcı olacaktır. Şimdi bir çözümlü sorumuz var. Ahmet, Burak, Ceyda, Dilek, Ebru adlı öğrenciler arka arkaya dizilmişlerdir. Bu öğrencilerin sıradaki yerleri ile ilgili şunlar bilinmektedir. Bu bilgilere göre sıranın en sonundaki öğrenci kimdir? Öncelikle 1'den 5'e kadar sayıları yazarız. Ebru 3. sıradadır kesin bilgisini yerleştiririz. Ebru'yu 3. sıraya yazarız. Diğer konumları ona göre belirleriz. Ahmet 1. ya da 2. sırada değildir. Dilek Ahmet'in hemen önündedir. Dilek 4. Ahmet de 5. sıradadır. Cevap A seçeneğidir.
Tablo hazırlama soruları. Bu tip sorularda genellikle benzer işleri yapan bir grup insan ile bunların yaptıkları işlere ait bilgiler verilir. Bize kimin tam olarak hangi işi yaptığı sorulur. Bazı durumlarda ise yemekhanede çıkan yemekler ya da bir sinemada gösterilen filmler gibi bilgileri tamamlamamız istenir. Çözümlü sorumuz. Ayşe, Burak, Hilal, Dilek ve Erdal adlı arkadaşlar okulda kayısı, muz, nar, portakal ve şeftalinin tanıtımlarını yapacaklardır. Öğrenciler ve tanıttıkları meyveler ile ilgili şunlar bilinmektedir. Erdal aşağıdaki meyvelerden hangisini tanıtmıştır? Öncelikle tablomuzu yaparız. Tabloya ilk önce kesin olan bilgileri yerleştirmeliyiz. Kesin olan tek bilgi Burak'ın kayısıyı tanıtmış olmasıdır. Kayısıyı işaretleriz. Ayşe portakal, muz ya da nar tanıtmadıysa Ayşe şeftaliyi tanıtmıştır. Hilal portakal ya da muz tanıtmamıştır. Portakal ya da muz tanıtmadıysa Hilal narı tanıtmıştır. Dilek portakal tanıtmamıştır. Dilek portakal tanıtmadıysa ne tanıtmıştır? Muz tanıtmıştır. Portakal da Erdal'a kalmıştır. Erdal portakal tanıtmıştır. Cevap C seçeneğidir. Yerleştirme soruları. Bu tip sorularda belirli bir alana belirli sayıda kişiyi ya da varlığı yerleştirmemiz istenir. Bu alan bir sınıf, bir masa, bir otopark olabilir. Bu durumda ilk yapmamız gereken şey yerleştirme yapacağımız alanın tam şeklini ve yerleştirme yapacağımız konumları belirlemektir. Yerleştirme sorumuz var. Alkan, Bayrak, Candan, Demir, Erdem ve Filiz aileleri görseldeki gibi bir apartmanda yaşamaktadır. Bu ailelerin oturdukları katlarla ilgili şunlar bilinmektedir. Bu bilgilere göre Erdem ailesinin oturduğu dairenin numarası kaçtır? Verilen bilgileri birleştirirsek Candan ailesinin 5 numaralı dairede ve yanlarında Alkan ailesinin oturduğunu biliyoruz. Alkan ailesi 6 numaralı dairede ve onun hemen altında Bayrak ailesi oturduğuna göre Bayrak ailesi 4 numaralı dairededir. Filiz ve Demir aileleri aynı katta oturduklarına göre onlar ancak birinci katta oturabilirler. Bu durumda Erdem ailesinin oturabileceği tek daire 3 numaralı dairedir. Cevap C seçeneğidir.
Arkadaşlar şimdi etkinliklerimiz başlıyor burada. Etkinlik 19'da birinci etkinliğimizi beraber yapalım. 5. sınıf öğrencileri arasında düzenlenen bir koşu yarışmasında kız ve erkek öğrenciler birlikte yarışmaktadır. Yarışmaya Leyla, Müge, Nilay adlı kız öğrenciler ile Orhan, Polat ve Rıza adlı erkek öğrenciler katılmıştır. Aynı çizgi üzerinden koşmaya başlayan yarışmacıların başlangıç çizgisi üzerindeki yerleri ile ilgili şunlar bilinmektedir. Soldan 3. sırada erkek, sağdan 3. sırada kız öğrenci vardır. Çizginin en solunda kız, en sağında erkek yarışmacı vardır. En soldaki kız yarışmacının yanında bir erkek yarışmacı vardır. Bu bilgilere göre öğrencilerin cinsiyetlerini aşağıdaki çizgide gösterelim. Bu bilgilere ek olarak Polat'ın en sağda olmadığını ama bir yanında Orhan'ın, bir yanında Müge'nin olduğunu ve en solundaki kişinin Leyla olduğunu biliyorsak öğrencilerin sıradaki yerleri aşağıdaki çizgide gösterelim. İkinci etkinliğimizi de birlikte yapalım. Çeşitli spor dallarına ait eşyaların satıldığı bir mağazada her ürün ilgili olduğu spor dalına ait bölümde yer almaktadır. Bu mağazadaki bölümler şunlardır: Atletizm, bisiklet, dağcılık, futbol, kayak, okçuluk, tenis ve yüzme. Bu bölümlerin bulunduğu yerlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Topla oynanan iki spor dalına ait bölümler yan yanadır ve mağazanın girişinden sonra gelmektedirler. Okçuluk bölümü mağazanın girişinden soldaki ikinci bölümdür ve karşısında tenis bölümü vardır. Mağazanın kapısına en uzak iki bölüm yüzme ve kayak bölümleridir. Tenis bölümünün yanında bisiklet bölümü, onun da yanında kayak bölümü vardır. Atletizm bölümü yüzme bölümünden hemen önce gelmektedir. Bu bilgilerden yararlanarak mağazadaki bölümlerin adlarını aşağıdaki plana yazınız. Dağcılık, okçuluk, atletizm, yüzme, futbol, tenis, bisiklet, kayak şeklinde sonuç çıkar arkadaşlar. Konumuz burada bitti. Buranın devamında öğreten testimiz, ev çalışmalarımız, konu testlerimiz, metne dayalı karma sorularımız, yazılı çalışmaları ve testlerimiz bulunmakta. Bu etkinlikleri yapıp testleri çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.